Ali Baba Tekkesi, Tire'de on dördüncü yüzyılda kurulan bir Bektaşi tekkesidir. Ali Baba Türbesi kitabesi yoktur. Ali Baba burada Bektaşi dervişlerine önderlik etmiştir. Hacı Bektaş Veli'nin yol arkadaşı olan Ali Baba tarafından yaptırıldığı rivayet edilse de diğer bir rivayette Hacı Bektaş Veli'nin yol arkadaşı olan Bahattin Sultan'ın oğlu olduğu belirtilir. Rivayete göre Ali Baba'nın babası olan Bahattin Sultan, Hacı Bektaş Veli'nin yol arkadaşı ve halifesi olan bir derviş ve ahi babasıdır. Horasan'dan Anadolu'ya gelen Bahattin Sultan, Konya'da Mevlana Celaleddin Rumi ile tanışmış ve onun dostluğunu kazanmıştır. Sultan'ın hayatı ve eserleri hakkında çok az bilgi vardır. Bazı kaynaklar onun on üçüncü yüzyılın sonunda vefat ettiğini belirtir. Ancak Hacı Bektaş Veli'nin yol arkadaşı olan Bahattin Sultan'ın oğlu oldu. Hacı Bektaş Veli'nin velayetnamesi inde. Ancak bu rivayetin kesin bir kanıtı yoktur. Bazı kaynaklar Ali Baba'nın Hacı Bektaş Veli ile akraba olduğunu da iddia eder. Ali Baba'nın asıl kimliği ve soyu hakkında kesin bir bilgi bulunmamaktadır. Tekke, zamanla Bektaşi dervişlerinin faaliyet gösterdiği bir kurum haline gelmiştir. Bugün tekke içinde Ali Baba'nın yanı sıra Hasan Baba gibi Bektaşi büyüklerinin de mezarları bulunmaktadır. Ali Baba Tekkesi, Tire'nin doğusunda, ilçeye beş virgül beş kilometre mesafede bulunan Boynuyoğun köyü hudutları içerisindedir. Osmanlı döneminde Tire kazasının Hacı köyünde de bir Ali Baba Tekkesi'nin varlığı bilinmektedir. Ali Baba Zaviyesi mükemmel konumu ile dikkati çekmektedir. Türbe ve zaviye üniteleri ayaktadır. Bahçesi oldukça büyüktür. Meyve ağaçları ve doğal bitki örtüsüyle günümüzde gözde mesire yerlerindedir. Ali Baba'nın ayrıca, Tire'nin Yenli köyü ile, Manisa'nın Marmara, Alaşehir'in Zeytinlik ve Tahtacı köylerinde de birer zaviyesi bulunmaktadır. Ali Baba Tekkesi, Bektaşi geleneğinin önemli merkezlerinden biridir. Bektaşiler, Hacı Bektaş Veli'nin öğretilerini takip eden bir İslam tarikatıdır. Bektaşiler, ziyaret ettikleri tekke ve türbelerde çeşitli ibadetler yaparlar. Bu ibadetler bazıları şunlardır. Cem, Bektaşilerin en önemli ibadetidir.
Cem'de dervişler, semah adı verilen bir dönme hareketi yaparak Allah'a yakınlaşırlar. Cem'de ayrıca dua, ilahi, sohbet ve nasihat gibi unsurlar da vardır. Lokma, lokma, Bektaşilerin hayır için dağıttıkları helvadır. Lokma, tekke veya türbe ziyaretlerinde adak olarak dağıtılabilir. Lokma dağıtan kişi, Allah'ın rızasını kazanmak veya bir dileğinin gerçekleşmesi için lokma dağıtabilir. Kurban kurban, Bektaşilerin Allah'a yakınlaşmak için yaptıkları bir ibadettir. Kurban kesen kişi, Allah'ın rahmetini ve bereketini isteyebilir veya bir günahından tövbe edebilir. Kurban eti fakirlere veya tekke ziyaretçilerine dağıtılır. Ziyafet ziyafet, Bektaşilerin tekke veya türbe ziyaretlerinde yaptıkları bir yemektir. Ziyafette dervişler ve misafirler birlikte yemek yerler ve sohbet ederler. Ziyafetin amacı kardeşlik ve dostluk duygularını pekiştirmektir. Plan düzenlemesi bakımından da ilgi çekicidir. İki bölümden oluşan, önde sekizgen medhal bulunan, sekizgen gövdenin üstüne oturan bir kubbe ile örtülmesinden ibaret bir yapıdır. Düzenli bir bahçe içinde ve türbe binasının dışında yer alan çeşitli mekanların oluşturduğu bir yapı topluluğu şeklindedir. Örneğin tekkenin içinde bir mescit, bir semahane, bir ocak odası, bir misafirhane, bir hamam bulunmaktadır. Türbe ibadetlerin yanı sıra çeşitli dini vecibelerin yerine getirildiği bir kompleks şeklindedir. Yaklaşık on beş bin metrekare miktarlı bir arazi üzerinde yer alır. Kuyusu, ağaçları ve havuzu ile Batı Anadolu'daki önemli bir dergah merkezi durumundadır. Ali Baba Tekkesi, Tire'nin inanç ve kültür dünyasında önemli bir yere sahiptir. Ali Baba eskiden günümüze gelen Anadolu'nun Türk yaşamına açılmasında öncülük eden beylikler döneminde özellikle zengin aşiret ve boy yerleşmesinin Tire'ye kültürel zenginlik, düşünce ve inanç özgürlüğü gibi temel boyutlar kazandırmış olduğu kaçınılmaz bir gerçektir. Çok yönlü aşiret yerleşimleri içinde kültürel transferler zamanla, sanatta ve üretimde, düşüncede yeni boyutlara ulaşmıştır. Ali Baba Tire'nin önemli adlarındandır. Bu yıllarda gelişme imkanı bulan başta Mevlevi, Rufai, Hurifi, Bektaşi, Nakşi, Havleti, Şazeli ve Uşşaki gibi tarikat mozaiğinin oluşmasını sağlamışlardır. on dördüncü yüzyılda İbn Batuta'nın ifadesine göre, Tire bir ahilik kentidir. Ahilik gelenekleri sonucunda Tire'de birçok el sanatı gelişmiş, daha sonraları unutulmaya ve yok olmaya başlayan bu el sanatları Tire'nin ekonomik ve kültürel gelişmesinde önemli rol oynamışlardır. Ali Baba'nın on dördüncü yüzyılda yaşadığı kabul edilmektedir.
Ali Baba, Evliya Çelebi tarafından bilgili ve muhaddis olarak belirtilmekte, kayıtlarda ise Ahi Babası olarak geçmektedir. Ahi Babası, Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu olan Ahi Evran'a verilen bir unvandır. Ahi kelimesi Arapçada kardeşim anlamına gelir. Ahilik Teşkilatı ise Anadolu'da esnaf ve sanatkarların dayanışma, ahlak ve erdem esasına göre örgütlendiği bir sosyoekonomik düzendir. Ahi Evran, Hacı Bektaş Veli'nin tavsiyesiyle Ahilik Teşkilatı'nı kurmuş ve debbağlık, dericilik mesleğinin önderi olmuştur. Ahi Evran'a Ahi Baba denmesi, onun ahilik teşkilatında saygın bir yere sahip olduğunu gösterir. Ahilik geleneğinin bir devamını yansıtan ve bugün de Anadolu'nun sayılı Bektaşi dergahlarından biridir. bin beş yüz otuz bir yılındaki belgede, Vakfı Zaviyeci Ahi Baba der Nefsi tire kaydıyla yer alırken, Zaviye'nin Aydınoğlu Umur Bey ve Sultan Murat Han nişanlarına sahip olduğu görülmektedir. Defterki Atik'te, Zaviye'nin Fota'dan, Gökçen, bugünkü yerine taşındığı kaydı vardır. bin beş yüz otuz bir yılındaki Defterki Hakani'de ise, Zaviye'nin bu dönem şeyhlerinden Dorum Dede'nin Sultan Şüca Zaviyesi'ne, Sultan Şüca ruhu için dört yüz koyun, doksan adet ördek, yirmi dokuz sığır, üç at, iki eşek, üç tay ve değirmen vakfettiği görülür. Ayrıca, kayıtta, Vakfı Dervişki Dorum Dede Şeyhi Zaviyeci Ali Baba başlığıyla ele alınan vakıfların, ayende ve revende ye sarfı şart koşulur. Dorum Dede bu vakıfların denetimini sağlığında kendisi, ölümünden sonra oğluna bırakmaktadır. Hasan Baba'nın türbesi Tire'de Ali Baba türbesi içinde bulunmaktadır. Hasan Baba, Bektaşi büyüklerinden biridir. Ali Baba tekkesinde Ali Baba'nın yanında yatan Hasan Baba'nın kimliği ve hayatı hakkında pek fazla bilgi yoktur. Bazı kaynaklarda Hasan Baba'nın on altıncı yüzyılda yaşayan ve Alevi Bektaşi şairlerinden Feyzi Hasan Baba ile aynı kişi olduğu ileri sürülmektedir. Feyzi Hasan Baba, Akkirmanlı olup Otman Baba hakkında bir medhiye yazmıştır. Hasan Baba'nın divanında on sekiz gazel, iki kıta, bir medhiye ve bir tuyu bulunmaktadır. Şiirlerinde Feyzi mahlasını kullanmıştır.